İyi günler. Ben Bayındır Söğütözü Hastanesi Genel Cerrahi Bölümünden Profesör Doktor Gökhan Moray. 1-7 Nisan Kanser Haftası nedeniyle düzenlenen bu seminer programında ben de pankreas kanserleri hakkında bir şeyler anlatacağım. Pankreas kanserleri dünyada en sık gözüken kanserler arasında olmasa da maalesef öldürücülüğü en yüksek olan kanser grubundadır. Pankreas kanseri agresifliği ve yerleşim yeri nedeniyle tanı konduğunda çoğunlukla ameliyat edilebilir safhayı geçmiş bulunmaktadır. Pankreas vücudumuzda midenin ve kalın bağırsağın arkasında retroperiton dediğimiz bölgede yer alır. Sağ tarafta böbreğin önünden başlar, hafif yukarıya doğru gider, dalağın önüne, sol böbreğin üstüne doğru uzanır. Yaklaşık 15-20 santim uzunluğundaki bu pankreas dokusunun %95'i egzokrin salgı için yaratılmıştır. Sindirim sisteminin lipidleri, karbonhidratları, yağları emilmesinde kolaylaştıracak salgıları üretir. Egzokrin salgı 12 parmak bağırsağına yani duodenuma salgılanır. Buradaki sıvıların sindirim sisteminde emilmesi için faydası olacaktır. Pankreasın egzokrin salgısı dışında hormonları üretir. Hormon fonksiyonu vardır. En çok bilinen insülindir. Pankreas kanserleri dediğimiz zaman da bir kanserden bahsetmiyoruz. Ama en çok gördüğümüz pankreasın duktal adenokarsinomudur. Bunun dışında nöroendokrin tümörleri vardır ve bazı kistik tümörleri mevcuttur. Pankreas tümörlerinin yerleşim yeri hastalığın belirtilerini belirleyen faktördür. Pankreasın başındaki lezyonlar daha kolay tanınırlar. Çünkü bu bölgede safra yolları ile ilişkisi sarılık yaratır ve sarılık çıktığı zaman da doktora gitme ihtimali artar. Pankreas kanserleri daha çok ağrıyla, kilo kaybıyla, iştah kaybıyla kendini gösterirler. Çoğu zaman da başka hastalıklar için yapılan tetkiklerde ortaya çıkarlar. Pankreas kanseri tanısı konduğu zaman yapılacak iş bu hastalığın doku tanısını mümkünse elde etmektir. Ama yerleşim yeri nedeniyle çoğunlukla buna ulaşmak pek mümkün olmaz. Pankreas kanseri genellikle tanı aldığında uzak metastazlar yapmış bir hastalıktır. Bunun sebebi çevresinde belirti verecek fazla doku veya organ bulunmaması, hızlı büyümesi ve bu büyümeyle paralel giden metastazlarıdır. Hastalığın yer aldığı bölge hayati organların ve dokuların da geçtiği bir yer olduğu için bazen bunların tutulumuyla da ameliyat imkansız hale gelir.
Tanı konduğunda erken safhada yakalanan hastalar için en iyi tedavi seçeneği cerrahidir. Pankreas başında erken evrede saptanan tümörler için pankreas başı rezeksiyonu dediğimiz ameliyat yapılır. Bu ameliyatta 12 parmak bağırsağı, pankreasın başı, bazen midenin bir kısmı çıkartılıp safra yolları ve safra kesesi bu ameliyata eklenip daha sonra da tüm bu sistemin tekrar ağızdan alıp gastrointestinal sisteme taşıyacak şekilde rekonstrüksiyonu gerekir. Genel cerrahi pratiği içinde bu tür ameliyatlar oldukça karmaşık, uzun ve zor ameliyatlardır. Pankreas hastaları da, kanser hastaları da ortalama yaşı 70'e yakın olduğu için genellikle ameliyatın morbiditesi dediğimiz komplikasyon ihtimalleri yüksek seyreder. Bu nedenlerle tanı alan bir hastada mutlaka ve mutlaka cerrahinin uygun olup olmadığı değerlendirilip hızlı şekilde karar verilmeli ve bir an önce tedavisi uygulanmalıdır. Hastalarda ameliyat dışında kemoterapinin ve radyoterapinin de faydası olabilmektedir. Bazı hastalar için ameliyat yapılamayacak duruma geldiğinde ise yapılacak girişimsel radyoloji yöntemleriyle hastaların ağrısı, sarılığı, varsa bağırsak tıkanıklıklarına çare bulunmaya çalışılır. Tüm bunlarla beraber değerlendirdiğimiz zaman pankreas kanserlerinin 5 yıllık sağ kalım ömrü yaklaşık %12-13 civarında bildirilmektedir. Bu nedenle de tüm gastrointestinal sistemde olduğu gibi tüm bilinen kanserler içinde neredeyse en ölümcül kanser olarak anılmaktadır. Bu kansere zemin hazırlayan çeşitli faktörler bilinmektedir. Pek çok kanserde olduğu gibi sigara bunların başında gelir. Sigaranın dışında alkol tüketimi, obezite, ileri yaş, bazı genetik sendromlar ve bazı ailelerdeki pankreas kanseri sıklığı hazırlayıcı faktör olarak kabul edilir. Kronik pankreatit ya da pankreatit atakları bazen bize hem pankreası hazırlayıcı bir faktörü hem de tanı koydurucu bir sebebi gibi ortaya çıkar. Pankreas hastalarında, kanseri hastalarında daha önceden bilinen bir şeker hastalığı varsa burada ani şeker dengesinin bozulması kanser gelişimi için bir işaret olabileceği gibi ailesinde kan şekeri yüksekliği olmayan, diyabet olmayan hastalarda ani ortaya çıkan diyabet de pankreasın bu açıdan değerlendirilmesini şart koşar.
Yerleşim yeri olarak fizik muayeneyle saptanabilecek bir hastalık olmadığı için görüntüleme yöntemleri burada çok önemlidir. Ultrasonografi ile pankreası değerlendirmek çoğu zaman mümkün olmaz. Ancak zayıf hastalarda açken pankreasın belli bir kısmını ultrason değerlendirebilirken tomografi ve MR pankreas hastalıklarını değerlendirmede en çok kullandığımız radyolojik görüntüleme yöntemleridir. Bu yöntemlerde bile tümörler küçük ise tanı koyma aşamasında son 20-30 senedir gündemde olan endoskopik ultrasonografi de küçük kitlelerin tanısını koymada, bunların doku tanısını almada faydalı bir yöntem olabilir. Bunun dışında safra yollarını görüntülemek için bazen ERCP dediğimiz endoskopik işlemle safra yollarını görebiliriz. Buradan bir sonuç alamadığımızda girişimsel radyoloji vasıtasıyla karaciğerin içinden geçerek safra yollarını görüntüleyebiliriz. Bazen kistlerin, kistik yapılarının kanser olup olmadığını anlamak için içindeki sıvılardan örnek almamız gerekir. Sonuçta pankreasla ilgili hem cerrahi, hem gastroenteroloji, hem radyoloji, hem patolojinin ortak olduğu, birlikte çalıştığı bir kurumda, bir merkezde bu tür hastalıklarla baş etmek, bunlara vaktinde ve uygun tedavi vermek en güzel çözüm gözükmektedir. Yapılan ameliyatlar büyük olduğu için bu işlere iyi alışkın bir ekip ve ameliyat sonrası yoğun bakım hizmetlerinin, girişimsel radyoloji ekibinin bulunması hastalar için büyük bir fırsat yaratacaktır iyilik açısından. Tüm bunları bünyesinde bulunduran bir kurum olan Bayındır Söğütözü Hastanesi'nde de bu hafta vesilesiyle pankreas kanserlerinin altını çiziyor. Tüm dinleyenlerin bu açıdan uyanık olmasını temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.